Hepinize merhaba kanalıma hoş geldin. Bugün sırada Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ki yapıyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız diğer bölümde demiştim buraları falan birazcık düzelteceğim. İşte çok güzel bir düzeltme yaptım. Bayağı hoşum gitti. Benim size hoşuna gittiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada yavaş yavaş büyüyoruz arkadaşlar. yirmi aboneyiz. E, videolarımı evet izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Bak dalga mı geçiyorsunuz? Niye abone olmuyorsunuz ya? Bak şimdiden sinirlenmeye başladım. Niye abone olmuyorsunuz? Bak o kadar ben video çekiyorum. Edit yapmıyorum tabii ki de. Öylesine şey yapıyorum. Yani gidiyorum atıyorum, ne bileyim boş yere kesiyorum. Bitti ondan da. Ee, işte gördüğünüz gibi buraları falan birazcık aa bu buna özel zıplamamak gerekiyor. Hop aldım. Çok tatlı oldu. Şunu ek şuraya. Görün bayağı bir şey yaptım. Mağaraya girmedim hiç. Yani bunu şimdi lan dört beş günde niye video şey yapmıyorsun? C S G O çekiyorsun. Evet arkadaşlar, C S G O'dan yine banlandım. Eğer onun resmini çekirsem şak diye koyacağım buraya ve o gerizekalı müzik geldi. Ee, birazcık şeye gideceğim ben şimdi. Ee, bir dakika. Daha torch da yapalım. Dur bir dakika, torch da, <laughs> torch da gerekiyor. Şöyle torch da yapalım. Ee, başka ne yapalım? Bu arada mağarayı da bayağı güzel düzelttim arkadaşlar. Oraya da şimdi ineceğiz, bakacağız. Benim demire ihtiyacım var. Gördüğünüz gibi altmış dört tane, otuz altı tane, bir tane daha var. Ee, şöyle iki tane tük, tükümüz varmış. Bu arada arkadaşlar yağmur yağacak sanırım. Bizde bayağı bildiğin şey gök gürüldüyor sanırım. Sanırım arkadaşlar. Sanırım gök gürüldüyor amına koyayım. Ben siz duymuyorsunuz tabi. Aynam açık olduğu için arkadaşlar çok duyulabilir. Ben o montajı zaten ayarlayacağım. Burada C S G O videosu gelmesini istiyorsanız E, yorumlara yazabilirsiniz ne videosu gelmesini istiyorsanız. Çünkü ben o şeyi diyorum. Çünkü bu son attığım C S G O videolarımda yorum falan almadım. O nedeni bilmiyorum. Sanırım C S G O sevmiyorsunuz. E, veya da anlamıyorsunuz orada ne muhabbet dönüyor. Kimi öldürüyorsun? Sen kimi öldürüyorsun? İt diyen denilen var. <clears throat> Bu arada ben bayağı bir konuştum. Bu arada çoğu videomda e e ö demişim. Onun için montajda çok kesintiler yapabilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraları bayağı bir düzelttim. Şöyle küçük bir böyle bir şey yaptım. Yani burayı da yapacağım. Aa, buraya yapmamışım. Wait. Yapacağım orayı da arkadaşlar. Mağarayı da direkt buraya yaptım gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok tatlı olmadı mı ya? Burada serverda yapacağım arkadaşlar kendime. Bakayım yapabilirsem yapacağım. Direkt mağaraya inelim. Şöyle birazcık taştan falan bir şey kasalım. Yeni mağara bulmuştuk hatırlıyorsunuz. Oraya gideceğim şimdi. Evet arkadaşlar, az önce burayı kazarken sanki ben benim düşüncem buraya kazacaktım. Şöyle şöyle kazacaktım. Sonra dedim lan buraya kazayım dedim. Gördüğünüz gibi böyle bir yere geldim. Ee, şimdi bu da Ya bir dakika, kapıyı ben niye açık bırakıyorum ya? Öhö. Dışarıdan ne kadar ses varsa geliyor. Bu ne biçim iş? Bu ne biçim dünya? Bu ne ya? Eh. Kapıyı kapatıyorum. Senin ananı avradını senin mikrofon gibi. Tüh tüh yüzüne. Burası tükürmedim. Orada yanlış anlamayın lütfen. Siz benim değerli takipçilerimsiniz. yirmi tane takipçim var. Instagram'da seksen olmuş. Onlar için de teşekkür ederim. Instagram'da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada edit falan yapamadığım için özür dilerim. Ben e, çoğu e, After Effects kullanamadığım için arkadaşlar e, bilmiyorum. Photoshop da kullanamıyorum tabii ki de. E, bir site var. Oraya girip yapıyorum. Benim dostum vardı eskiden, o yapıyordu. Sonradan e, ben yapmak mecburiyetine kaldım. Çünkü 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 artık dedi sen yap. Sen yapmalısın dedi. Bu işi sen yapmalısın dedi. Ananı avradını. Oğlum C S G O'da o kadar alt tab yaptım ki bu oyuna da şey yapıyorum ya. Aşina oldum bu alt tab muhabbeti. Oğlum bayağı bir demir kastık ha burada biz. Bayağı demir kastık. Demir krallığı yapacağız en sonunda kendimize. Şöyle. Hop. Hop. Yeah. Şunu al. Onu almazsam var ya uçsun ha. Uç derken arkadaşlar kötü şey yapmayın abi. Mesela uçun bir manası daha var. Ee, nasıl desem oğlum, bir dakika bir şey düşünüyorum. İşte güzel çocuk. İşte aha, öyle bir şey arkadaşlar. Onu, onun avradını oğlum, ayağımı titriyor. Ne oluyor lan burada? Ha? Siz hayırdır lan? Bu dünya benim lan, gerizekalılar. Ayda selam kanka ya, ne yapıyorsun iş güç? Kanka saldırma. Onun avradını. Sen kimsin lan, bana saldırdın az önce? Ha? Aa, çok tatlı evet. Ayda şurayı kapatalım şöyle. Kanka kapan, kanka kapan, yandık. Yine yangınlar yine ben. Oğlum bayağı gidiyor lan canımız. Canımız gidiyor lan. Hay anan. Tamam anan. Anan gidiyor canım evet. Anan. Ay anan öldük evet. Var ya. Şu anda dünyadaki en çok şans yaptığım yeri burada şey yaptım. Var ya, yarım kalbim kalmıştı amık. Ee, karşıma bir zombi çıkarsa sıçarım korkudan altıma. Bu arada arkadaşlar Valorant çekmek istedim arkadaşlar. Ee, Valorant yükledim. Şu anda bilgisayarımda hazır yani duruyor. Oyunu açtım. Bilgisayar bana baktı. Ben bilgisayara baktım. Bilgisayar oyundan o, daha doğrusu oyundan attı bilgisayar beni. Sonra dedi ki kanka bir iş senlik değil. Bak sal beni. Dedi C S G O'da zaten beni yoruyorsun. Bununla yorma dedim. Ben dedim kanka yani en azından video çekmesem bile birazcık oynayabileceğim. Dedi kanka evet böyle on F P S falan veririm Valorant'ta falan. Arkadaşlar gerçekten on F P S oluyorum var ya oyunda.
Girdim F P S artırma, YouTube'da da F P S artırmadık video kalmadı var ya. Her bir videoya baktım, beş izlenme videolar vardı, ona kadar izledim. Hiçbir faydası yok var ya. Sadece video, sadece bir ne bileyim ışıkları falan kestik orada, ne bileyim para para şeyleri kestik de öğrenmeye çalışıyorum. İnşallah bilgisayarımı biraz topladıktan sonra tabii ki de Valorant da gelecek. Valorant. Ee, C S G O'da çekmek çekeceğim arkadaşlar, merak etmeyin, zaten hep C S G O gelecek. Kariyerim boyunca C S G O çekme fikrim de var. Da biz nereye çıkıyoruz onu? Oha lan bu ne biçim yer lan böyle ha? Siz hayırdır lan? Elim ayağım titriyor. Aha o ne lan öyle? Ya bu demirlerden bizi salın ya. Oğlum güzel bir şey ver ya. Bir diamond falan ver ya. Ha verecek. Başka şey verecek bir de diamond yerine. Diamond. Kırılma. Aa, kırıldı lan bu. Ana. Anne. Burada iyice kömür kazdık. Evet. Şeyimiz yok. Bu ne lan böyle? Şeyimiz yok arkadaşlar. Arkadaşlar şeyimiz yok ha, bak bunu şey yapmayın. Kötü şey yapmayın. Şey yapmayın lan. Niye şey yapıyorsunuz lan milleti? Abi kömür vallahi bitiyor. Oha lan oha. Anasının neyi? O baya gidiyor. Baya karanlık oldu. Ya, ta ya git ya. Ben bir kır nasıl? Oğlum bu ne lan? Gittikçe gidiyor lan. Kör oldum lan oyunda. Oğlum ben C S G O'da bu kadar şey. Oğlum bu taşlar niye böyle geç kırılıyor ya? Oyunun anasını attık var ya. Selam. Ne haber? Ben buna kazıp gidiyorum. Buna da <clears throat> affedersin arkadaşlar. Ee, bunlar acaba ne işe yarıyor ya? Bunlar hiç şimdi ben Minecraft kariyerimde hiç bunları hı şey yapmadım. Şey yapmadım. Ben niye hep şey yapmadım? Tövbe tövbe. Kaç tane Oğlum ben niye konuşamıyorum lan? Kaç gündür video çekmiyorum amına koyayım ya. O anladım C S G O videosunu falan arkadaşlar. Ne bileyim iki üç gün çekmiştim. İkisini de yayınlamıştım. Gizliye bırakmıştım. Ee, işte bir gün geçti, ikisini yayınladım. Ee, bundan sonra bir fikrim daha, oğlum biz nereden geldik? Bundan sonra bir fikrim var arkadaşlar. İki tane video çekeceğim ya da bir video çekeceğim. Onu direkt yayınlayacağım. Yani bir videonun bir gün geçtikten sonra onları yayınlayacağım arkadaşlar. Çünkü bir günden bir video atmak istiyorum. O da tabii ki de olmuyor. Niye diyorsanız çünkü vaktim olmuyor. Şöyle hop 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 bak bak Bonnie yapıyorum lan, Bonnie Bonnie. Selamun aleyküm. Evet canımız gitti hayan. Bu arada videolar çok uzun yapmamaya çalışacağım arkadaşlar. Video kaç dakika oldu? on dakika otuz beş dakika. otuz beş saniye, otuz beş dakika yani amık. Bir on beş dakika, bir beş dakika falan oynayalım. Biz ona kadar yukarı çıkalım. Yukarı biz nereden gelmiştik? Evet. Alın size soru. Alın size kim milyoner olmak ister. Eğer bu soruyu bilene Instagram'a girip takip edeceğim. Hayda. Lan döndüm, gittiğimiz yere geri döndük amık. Oğlum biz gittikçe yerin dibine giriyoruz amık. Ne oluyor lan burada ha? Evet, lav sesi geliyor sanırım buralarda falan. Aynen burada nasıl çıkacağız buraya? Tabii ki taş koyarak taş. Oh bu bayağı bildiğin kötü mantıklı mantıksız şeylere gidiyor da neyse. Aynen ha, buradan gelmiştik sanırım. Yo bir dakika.
Ya anne ya. Aha bulduk vallahi bulduk. Çok tatlı oldu ya. Vallahi çok tatlı oldu da biz buraya niye... Oh be, yarım saattir buralarda geziyoruz amına koyayım ya. Oğlum bir türlü çıkamaz. Sabah olmuş amık. Dur bir dakika, bu şey, taşları bir taş diyorum amık. Ben niye amık diyorum ya? Amık gerçekten çok kötü bir laf arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman şey yapmayın. Ee, A M K şey demek. Adam muhteşem kekelek. Buradan Enes Batur'a selam. Dur bir dakika lan, biz bunu nasıl kırsak ya? Ben böyle direkt ben kırayım ya bunları. Çünkü bayağı gereksiz bir şey yapmışım burada. Ee, kır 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 yok kır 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 kır. Şöyle şöyle hop hop. Oğlum bayağı gerizekalı şeyler yapıyorum var ya. Şu anda kendimden oğlum çok gerizekalı bir şey yaptım var ya, bir saattir uğraşıyorum, böyle gerizekalı bir şey yaptım. Tohumlarımız yetişti mi? Şu taş, taşı da at ya amına. Adam muhteşem kekelek. <laughs> Aa, ekmek yakmadık, dur. O evet arkadaşlar, oyunda ek ekmeğimizi yapacağız. Bir dakika, ekmek nimettir arkadaşlar. Bu resmi unutmayın da bu gerizekalı şey yine başladı. Nasıl yapıyorduk lan ekmeği? Ekmeği nasıl yapıyor kanka? İşte bu. İki tane ekmeğimiz oldu be. Lan bereket bu be. Lan bereket, bak yiyorum ya, yemeyeceğim. Ee, başka ne yapalım ya? Gideyim odun mu kasalım lan acaba? Ha? Odun kasalım ya sana. Oğlum şu güzelliğe bak ya. Şu güzelliğe kim gelmez ya vallahi. Aa dur, odun kazmayalım ya. Biz direkt şey yapalım. Yani orada bana yaparım. Hup. Bayağı bir gelmiş. Burada bizim camlarımız da var. Cam. Camlarla ne yapsak diye düşünüyorum. Camları şöyle yapabiliriz. Şöyle şöyle. Hop. Çok tatlı oldu var ya. Vallahi çok tatlı oldu da ben gerizekalılık yaptım. Baksana abi. <laughs> Mala benzedi lan burası. Bu ne lan böyle ha? Bunu bunu kırılıyor. Kırılınca geliyor oğlum bir de. Sen dalga mı geçiyorsun? Oğlum bir doğru düzgün bir tohum ver lan. Aa dur, tohum yapalım. Aa dur, doğru diyorsun. Lan dur direkt şöyle. Keşke güzel bir yer çıksaydı. Böyle tohumlar ekseydik. Burada bu e, demo arkadaşlar. Şuna gördüm, orayı demo gibi yaptım. Ben başka bir yerde yapacağım evimi. Şurayı köylü bulamadığım için bu evden taşınacağım arkadaşlar. Her şeyimi burada bırakacağım. Gideceğim. Ne yapmışım da bırakacağım. Ee, eğer damet bulursam de, de, de damet bulursam Ee, şey yapacağım. Ee, şey yapacağım. Ee, e, e, oğlum ne kadar e, e diyorum lan. Ben çok sinir oldum var ya kendime şu anda. Dalga mı geçiyorsun sen? Oğlum her videonun ne ı diyorum ya ben. Sen dalga mı geçiyorsun? Şunu ek, ekemiyoruz değil mi bunu? Ay ananı avradını. Sen dalga mı geçiyorsun? Ah güzel, çok tatlı oldu. Şunu sonra hoplarsak zıplarsak ne oluyor ya? Aynen, aynen böyle. Aferin bize. Şöyle aferin bize. Dur bir dakika. Aferin bize. Aferin bize. Görüyoruz arkadaşlar. Köyün ağzına sıçtık. Burada gerçekten bir köy bulamadık ya. Aa dur bir dakika arkadaşlar. Şimdi ekmek nasıl doyurur onu göreceğiz. Oğlum ekmek çok doyurmalı değil mi lan? Ekmek lan bu. Kupkuru ekmek. Dur lan, keşke soğan bulsaydık lan. Soğanla ekmek çok güzel gidiyor. Ben denediğim için. Dın rı dın dın. Kurumuş boğazım. Yetmiyor lan yol aslında onunla. Şöyle şuraya Üste koyamıyorum. Aynen aradım. Ben bir şey düşünmüştüm de. Şöyle yapalım. Ha abi bu nedir ya? Gözünü seveyim ya abi. Ee, video kaç dakika olmuş? Video on sekiz dakika olmuş arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi çıkacağım ve buraya çok gerizekalı bir bitiriş bitireceğim. Evet arkadaşlar, kanka sen burada öldün ya. Evet arkadaşlar, daha çok Minecraft gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve yorum, esas da yorum yazmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.